Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü koronavirüs tablosunu Sağlık Bakanı Fahrettin Koca açıkladı. Bugünkü tabloya göre iyileşen sayımız yirmi sekiz bin yüz altmış dört, vefat sayısı iki yüz yirmi dokuz, hasta sayısı beş bin altmış dört, toplam vaka, bugünkü vaka sayısı son yirmi dört saatin yirmi dokuz bin altı yüz on yedi, test sayısı ise iki yüz dört bin iki yüz seksen dokuz arkadaşlar. Toplam iyileşen hasta sayısı şimdiye kadarki bir milyon altı yüz otuz bir bin dokuz yüz kırk dört, ağır hasta sayısı beş bin dokuz yüz seksen, vefat sayısı on altı bin altı yüz kırk altı, toplam vaka sayısı ise bir milyon sekiz yüz altmış altı bin üç yüz kırk beş, toplam test sayısı ise seksen milyonda daha yirmi bir milyon iki yüz seksen dört bin beş arkadaşlar. Allah yardımcımız olsun. İnşallah bir an önce bu beladan, musibetten kurtuluruz. Tedbir elden bırakmayalım. Ee, hala devam ediyor arkadaşlar bu korona olayı. Vallahi gerekmedikçe gerçekten dışarı çıkmayalım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ne olacak böyle?